Evet, en büyük karmaşa değer, değer yargısı. Değerli miyim, değil miyim soruları. Bir insanın bir insan tarafından değerli olup olmadığını anlamak diye bir özellik olamaz. Fakat bir insan size boş zamanlarında dönüş yapıyorsa, sizin ihtiyacınız olduğu anlarda sizinle diyaloğunu koparıyorsa ya da dönüş yapmıyorsa, gün içinde değil de belli saatler haricinde sizi yazmıyor, aramıyor, sormuyorsa geçmiş olsun, siz onun için değerli değil, yalnızca kullanılması gereken bir yara bandı modelindesiniz. Kişi gerçekten size değer veriyorsa sizin ihtiyacınız olan, dileğiniz olan, isteğiniz olan şeylere cevap vermekle mükellef olmalı. Ne olursun bana yaz, beni ara dediğinizde bile siz dikkate almıyorsa siz onun için değerli değil, yalnızca bir ihtiyaçsınız. İhtiyaç olmak yerine kendi halinize kalmak her zaman için daha başarılıdır.